Size doğumsal kalp hastalıkları dememizin nedeni aortanızdaki bu iki tane yaprakçığın olması ve aort koarktasyon dediğimiz sol kol damarını verdikten sonra aortta kendiliğinden bir daralma var. Bunlar hep doğuştan başlar. Doğuştan başladığı için çok ciddi değildi, bu yaşa kadar geldiniz. Bu yaştan çok daha erken de olabilirdi ama siz fit olduğunuz için, kendinize iyi baktığınız için bu yaşa kadar gelebildiniz.
Çok iyi baktım, evet hocam.
Yani 20 yaşında da olabilirdi, 15 yaşında da olabilirdi değil mi Esra Hocam? Evet. Spor sırasında olabilirdi ama siz kendinize çok iyi baktığınız için ilerli yaşa kadar bunu engellediniz.
Peki daha erken olsaydı daha mı iyi olacaktı benim için hocam?
Daha erken olsa daha iyi olacak diye bir cümle yok.
Ben onu öğrenmek istedim.
Ne kadar geç ortaya çıkarsa aslında o kadar daha iyidir doğumsal kalp hastalıkları.
Öyle mi?
Yani vücut onu çok iyi tolere ediyor demektir. Normal hayatında götürüyor demektir. O yüzden siz aslında şanslı bir grupsunuz.
Evet.
Yani biz 15 yaşında bu ciddi işlere, ciddi ameliyatlara gireceğimize siz daha hayatınızı güzel bir şekilde devam etmişsiniz.